Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun ismi Drogon Ctiy arkadaşlar. Ejderha oyunu. Siz de indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu ilk önce size tanıtayım. Arkadaşlar burada yumurtalarınız var. Bunları yapıyorsunuz. Burada çiftleştirip ejderhalarınızı yapıyorsunuz. Buradan böyle süresi dolduktan sonra çıkar yerleştir var. İster satın ister yerleştirin. Arkadaşlar yemek topluyorsunuz. Yemekten de bunların seviyesini arttırıp arkadaşlar ister buradan ister buradan ister buradan savaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir burada etkinlik var arkadaşlar. Bir de burada bir tane etkinlik var arkadaşlar. Ben önceden de oynadım ama oynamak istemedim sonra. Bakın burada birinci olanların, ikinci olanların şeyi var. Ben buradayım. 6. sıradayım. Nice diye arkadaşlar. Allah hepinizin orucunu kabul etsin arkadaşlar. Buradan bunu böyle yükseltme işareti çıkınca böyle yükselt, bir miktar para verip yükseltiyorsunuz. Gördüğünüz gibi yükseldi arkadaşlar. Birazcık büyütmeme de gerek yok. Hayvan kadar var. Hayvan kadar para var. Bir bunları bu yemek kadar param olsa. Bakalım. Arkadaşlar böyle hayvanlarınızın üstüne tıklayarak burada toplu işareti var. Oradan da para toplayabiliyorsunuz. Para da üretiyorlar. Böyle buradan şeyleri toplayıp XP kazanıp seviye atlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle arkadaş falan olamıyorsunuz ama böyle çok eğlenceli bir oyun. Oynadıkça oynayasınız geliyor. Buradan eğer tüm ejderhalarınız buradan da ejderha yapabiliyorsunuz ama aynı buraya tıklayarak bu iki ejderhanızın olması lazım. Ben genellikle almıyorum C'leri ve R'leri çünkü kötü ejderhalar. Sevmiyorum yani. Oyunu tanıttığıma göre buradan da para yatırarak böyle yemek dünyası, elmas dünyası, küre dünyası ve sonsuz şeyler dünyasını da yapabiliyorsunuz. Geçeyim şöyle kendi. Bunları da satın alıp böyle ülkeler kurabiliyorsunuz. Hadi şimdi sizinle maç atıp burada da görevler var, yapıp alıyorsunuz. İşte. Lan benim kaç ejderham vardı? 25 ejderha. Bakın depoda bunlar da var. Depoda var ayrıca. Savaşalım bakalım. 15 15 15 zorlayacak.
İlk bize ver ha. Zehirli sarmaşat. Bu ejderha gitti arkadaşlar. Dünyada değil. Bu bana atabilir. Dedim atabilir ama hangisi gelirse artık. Pas geldi ya. Bu ejderha da dünyadan değil. Eyvah, yandık. Hadi selam. Şimdi dev çatlak yapalım. Böyle her ejderhanın ayrı ayrı özelliği var arkadaşlar. Şimdi öldüm. Tamam. Bir de ölen ejderhaların tekrar gelme süresi var arkadaşlar. Bakın. Hipnoz. Bunu yapayım. Burada bir de bir şey daha gösterecektim. Ama olmadı. Hani ne diyoruz? Uf. Zafer. Bakın böyle ejderhaların seviyesi de oluyor. C, C artı C, eksi C diye seviyelerde oluyor. Buradan şey de toplayabiliyorsunuz. Kutu bakın bir saniye, bir dakika, ay bir saat vakti var daha iyileşmesi için. XP gelmiş. Alalım hemen şunu. Hadi 3'e düşse de hangi yumurta geleceğini merak ediyorum. Bakın XP'leri topladık. Şimdi size meydan okuyanlar da var. Onları da yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Savaş diyelim. Ay, aklım karıştı. Savaş. Meydan okumalar. O yok. Ben dünya arasına girsem sonuncu çıkarım. O zaman ligler diyelim. Ligler de var arkadaşlar. Bunlarla savaşıyorsunuz. Ve size karşılığında elmas veriyor. Elmas. Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Ya Fatih. Bir de arkadaşlar bu oyunun size ayrı bir verdiği bir özelliği söyleyeyim. Siz hani maç atarken arkadaşlar size ekstradan 120 elmas ve 120 elmas ve bayağı miktar bir para, bayağı miktar bir elma veriyor arkadaşlar size. Bir tane de Fatih Ejderhası diye bir tane ejderha veriyor. Ben yüklemenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Oynadıkça oynamak istediğiniz gelir. Ama ben genellikle bunu değil, PUBG Mobile oynuyorum arkadaşlar. 7/24 neredeyse bitti.
Hangisini yapsam? Bakın arkadaşlar, burada böyle ünlem gibi işaret var. Ona tıkladığınızda böyle vuruşunuzun gücü var. Bakın arkadaşlar, aşağı doğru sarı, o gücü daha çok yavaşlatıyor. Eğer yukarı kırmızı onu güçlü yapıyor. Normal ise normal, çarpıysa o hiç hasar vermiyor. Böyle bir oyun. Önceden oynayanlar da bilir. Bunu kazandık. Bu bitti. Zaferi aldık. Diğerine geçelim. Yok, gerek yok. Yumruk attın. Ben sana pas atacağım. Ay dev çatlak attım sana. Çak. Hadi bu gitti. Zaten oynadıkça biliyorsunuz arkadaşlar. Ve aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Ramazan az kaldı arkadaşlar. Ve herhalde 9-10 gün sonra bayram arkadaşlar. İstanbul'da oturanları bekleriz. Hadi yendik. Tek elimle alırım lan ben bunları. Burnumla alırım ben bunları. Burnumla. Yok, istemiyorum. Sağ olsun. İste şunu. Gelelim ne ejderhası? Ne ejderhası? Aa, acılı ejderha. Yuhu, yuhu. Yeah. Bakalım Kore futboluyla şunu birleştirelim bakalım. Yok. Çiftleştirmeden önce. Of, kötü ejderhalar bunlar ya. Kötü şu neyse de. Bir de şu nerede? Bu bir de şu neyse de. Diğerleri kötü, ondan yapmayacağım size. Bu üç ejderhayı yapmayacağım. Aztek'te olası sonuçlar değil. Bunlar güzel ejderha. Şu çıksa. Hatta bunlar da kötü ya. Niye iyi ejderha yok? Ay, hepsi kötü. Kusacağım.
Aztek'te deneyelim. Sonuçları hepsi kötü. Çıkar şu ejderhaları. Frost'la neyi birleştirsek? Ne birleştirilmez. Hayır, birleştirmiştik, yok. Yani yok. Sonuçları. Çiftleştir diyelim bakalım. Ya volkan ejderhasını verdi abi. Volkan ejderhasını niye veriyorsun? Hayvan oğlu hayvan mı? Volkan ejderhasını verdi gitti arkadaşlar ya. Birazcık o gelene kadar biz bakalım arkadaşlar 10 saat sonra döndüreceğim, 11 saat. Biz sizden şöyle etkinliklerden param olsaydı. Bakın arkadaşlar. Şunu açalım. 135 iste dedim. İşte dedim. Bakın böyle ayrı ayrı yemek, para, anahtar falan veriyor. Böyle veriyor işte. Yüklemenizi tavsiye ediyorum. Ve bunun ayrı bir özelliği. Böyle klanlara katılabiliyorsunuz. Böyle geçerli sandıklar, kupalar. Bizim klan full dolu ama. Sonra son 4 tarih. Bende yok. Ben daha geçen başladım oyuna. Önceden full oynuyordum. Bakın kaç ejderham var. 9. Çünkü dün başladım dediğim gibi. Bayağı ejderham var. Haritalarımdaki paraya bakın. Bendeki paraya bakın. Geri ay ejderhalara dedim. Böyle dükkan da var arkadaşlar. Şurada mağazada. Böyle burada binalar var. Bunlara tıklayarak ayrı ayrı özelliklerine bakabiliyorsunuz. Mağaza diyelim. Bir dakika. Alev ejderhasını vermiş, volkan değil arkadaşlar. Bakın haritalar nerede? Burada ha. Bakın bana lazım olanlar bunlar arkadaşlar. Ve 1 milyon, 1,5 milyon çüş ama ya, çüş ya. Yok böyle bir dünya ya. Hayvan kadar haritada para istiyoruz abi, yok böyle bir şey. Bakalım bunu tamamen bulutlar meydana esintili bir rüzgar burada kendilerini evlerinde hissedecekler. Tamam, alalım senden. Seni nereye koyalım hani? Seni şöyle hava ve ay tane tıkladım. Sinir oldum ya. Bir dakika.
500 XP. Of ya. Hadi biz gidelim. Tekrar savaşamıyoruz deme ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hatta bir dakika. Bakın burada ayrıca mesajlaşabiliyorsunuz. İndirin arkadaşlar. Ben size oyunun ismini de göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar, bu iki oyuna bakmayın. Kardeşim oynuyor, ben oynamıyorum. Burada oyun yerlerindekini ben yapıyorum. Bunlar ayrıca değil kardeşim. Drogon Ctiy arkadaşlar, yazıp oynayabilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.